Arkadaşlar merhabalar, ben Sir Papyon ve siz de PoA Gaming kanalındasınız. Bugün yine muhteşem hesapların olduğu bir hesap incelemesi videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce şunu hatırlatmama izin verin. Artık kanalımda Welkin ödülü bir yarışma düzenliyorum. Yarışmaya katılım şartlarını ve kuralları aşağıya bırakacağım Discord linkinden takip edebilirsiniz. O zaman hazırsanız videomuza geçebiliriz. Şimdi Icardi'cim aramıza hoş geldin. YouTube'a selam verebilirsin. Bakalım AR57, Raiden Shogun 90, Catch var, R5. 50, 150, 250 güzel. Benim Catch'le beraber önerdiğim istatistikler Rate'de minimum 50, Damage'de minimum 150, Enerji Recharge'de minimum 250 olması. 6 10 10 yapmışsın. Güzel bir Raiden Shogun. Bir şey demiyorum. Engulfing geldiği zaman atarsan, hani alacağım diyorsan alabilirsin. Sıkıntı yok. Ben gayet beğendim yani. Gayet cuk diye oturmuş yani Raiden'a. Yelan'ımız var. Aqua'mız var. Güzel R1. Yelan'da 2 tanesi 2 emblem kullanmışız. Candan scale'lendiği için böyle bir şey yapabilirsin. Belki ben de böyle bir şey yapabilirim Yelan'a, bilemiyorum. Ama bana önerimi sorarsan Aqua'm varsa elinde eğer Yelan'a şey kullan. Saatte enerji recharge gir. Çünkü karakterin enerji recharge'ı bittikte ihtiyacı olabiliyor kullandığın takıma göre tabi. Takımında enerji yenilemen yüksekse mesela işte Raiden Shogun takımda falan kullanıyorum diyorsan durabilir. Çok da önemli değil yani. Kazuha var. Kazuha'da Shigure var. Güzel bir silah. Etkinlik silahıydı bu. 4, 7, 8. Düz vuruşları geliştirmene gerek yok Kazuha C6 olana kadar. Pek bir anlam ifade etmeyecekler çünkü. Burada ulti ve E'yi ona basabilirsin. 4 parça VV güzel. 980 EM Lezis. Tatlı. Şimdi Itto'muz var. Itto'da şöyle bir şey. 2 parça emblem, 2 parça Shimenawa. Itto'da kanka 4 parça has kullanman lazım. En iyi yadigar seti o. Yani best in slot dediğimiz set o. Şöyle bir şey yapabilirsin. 4 parça has kupa plan dirimle beraber saatte def, kupada geo damage bonus, crit damage'de kaskta crit damage veya crit rate tercihinde bulunabilirsin. Bir de silah hariç yani mesela white blind falan kullanmadan Itto'daki def oranın 2400'ü geçmeli. 2400'ü geçtiği zaman o zaman işte Itto vurmaya başlıyor. Haberin olsun. Ama tabii kendi silahını alırsan daha da fazla vurur. Önerim Itto'nun bütün hepsini geliştir. Yani yüklü saldırı, Ushi ve ultiyi hepsini geliştir. Hepsini 10 10 10 yap. Itto seni üzmez. 4 parça Husk'la beraber. Fakat Itto takımlarında şöyle bir şey var. Itto'nun mükemmel bir supportu var. O da Goro. Goro'yu minimum C3 yapman lazım ki E'sinden gelen o pasifi alabilirsin. Bir de Itto takımında Mono Geo şart oluyor. Yani Goro artı bir tane daha Geo karakteri. İşte hani minimum diyelim ki şey olsun, Noel olsun. Onun dışında bir Bennett kullanabilirsin. O zaman işte C6 Itto R5'li bir şekilde 350k damage'leri falan çıktığını gördüm ben. Haberin olsun. Itto'yu 90'a bas ama. Rosaria 90 C3. C6 olduktan sonra 90'a basılabilir. Eula takımı için güzel bir tercih oluyor. Rosaria'yı hangi takımda kullanıyorsun bilmiyorum ama iki parça Blizzard Strayer yapmışsın. Yani biraz yadigarları karışık olmuş. Ama yani Rosaria'yı hangi takımda kullanıyorum bilmiyorum. Yulan varsa C6 olunca Eula takımına giriyor. Onun dışında Rate'ini 100 yaparsan 100 rate paylaşımı, yani %15 rate paylaşımı olacağı için ayak takımına girebilir. Başka da bir şey öneremiyorum. Bennett C6 güzel. Seviyorum ben C6 Bennett'i. Favonius değil, varsa elinde 5 yıldızlı bir silah ver. Yoksa Favonius yerine şey verebilirsin. Sapwood Blade verebilirsin. Yani Bennett'te ben şeyi çok mantıklı bulmuyorum. Hani E bir kere attığım zaman ultim dolsun. Zaten 2-3 saniyede bir E atabiliyorsun. O yüzden bence enerji charge bu kadar yüklenmenin bir anlamı yok. Saatte çünkü o enerji charge takmışsın 261 E bir anlama gelmiyor. Buraya can can iyileştirme bonusu ver geç. Bennett daha işlevsel bir hale gelir. Buraya crit damage crit rate veriyorsan buraya saldırı ver, alev hasar bonusu ver. Crit damage crit rate kalsın. Setini de değiştir. 4 parça witches yap. Yani Bennett'e bunu veriyorsan hani şunun yani %36'nın hiçbir anlamı yok. Çünkü crit damage'in %116. Zaten her karakterde %50 crit damage var yani. 70 bulup geçmişsin. Böyle bir dizilimin anlamı yok. Can can iyileştirme bonusu ver. Eline de Sapwood Blade veya 5 yıldız favori kartalı gibi bir şey verebilirsin. Xiangling C5 güzel. İnşallah C6 yaparsın. Scarlet Sand güzel oluyor Xiangling'de. 4 parça emblem. Xiangling'de Elemental Mastery'e ihtiyaç var. Güzel. <clears throat> Bu galiba silah şeydi değil mi? ER'yi EM'ye çeviriyordu herhalde. Öyle bir muhabbeti vardı silahın. O yüzden senin 175 olmuş şeyin. EM'nin, Elemental Mastery'in. Burada şeyde saatte Elemental Mastery kullanırsan Xiangling'in güzel kasılarsan tabii, yani böyle 100'e 100 değil de hani mesela atıyorum silahla beraber saldı mesela hani 60'a 240 gibi, işte 70'e 240 gibi falan bir şey kasarsan saatte Elemental Mastery taktığın zaman Vaporize hasarı 50K'yı görüyor Xiangling'in, haberin olsun. Xingqiu Sacrificial R1, ah be üzdü. R5 olsa güzel olurmuş. Xingqiu 90'a bas. Bunu 90'a bas. 4 parça emblem güzel tercih. Fena değil. Ama benim önerim genelde şöyle oluyor. Yani Xiangling ve Xingqiu'nun aynı sete sahip, ikisi de aynı takımda olduğu zaman gereksiz bir ER oluyor ama tabii çok rahatlatıyor oyunu. Yani bunları birinden birini değiştirebilirsin. Enerji recharge'ım o takımda yetiyor diyorsan birinden birini değiştirebilirsin. Tercih senin ama değiştirmeyebilirsin. Kalabilir yani. Daha hızlı yenilenir ultilerin. Ama bence o kadar ER'ye gerek yok. Hani ben burada mesela atıyorum Xiangling ile Xingqiu aynı takıma koyacaksam eğer, mesela salladım. İşte Raiden National yapacağım diyelim. Raiden, Bennett, Xiangling, Xingqiu koydum. Xiangling'i mesela tutarım 4 parça emblemli. Xingqiu'ya 2 parça emblem, 2 parça Heart of Deep girerim mesela gibi olur, anladın mı? Hani 4 parça girmem de hem 2 parça su hasar bonusu vermiş olurum gibi bir şey düşünüyorum ben. Öyle bir şey de yapabilirsin. Minimum 60'a 150 falan yapman lazım Sacrificial'la. Yani crit damage'in fena değil ama crit rate'in biraz düşük kalmış. Onun dışında başka bir şey söyleyemem. Güzel hesap. Yani bence biraz böyle çabalarsan, hani şöyle birkaç ay boyunca karakterleri geliştirmeye, işte böyle silahları basmaya, ne işte silah bulmaya falan filan. Hatta bence birkaç aya bile gerek yok yani. Böyle bir ayda falan bu hesap toparlar yani. Bayağı güzel yani. Neredeyse hiç eksiğin yok. 3-5 karakterde bir şeyler var. Hani Itto, işte Bennett şeyleri, silah, yadigarlar falan. Bunları düzeltirsin bence çok kısa bir zamanda. Teşekkür ederim hesap incelettiğin için kardeşim.
Şimdi bakalım SK'cığım aramıza hoş geldin dostum. Teşekkür ederim takip ve hesap incelemesi için. Şimdi Ganyu'muz var. Prototype Crescent var.
The
Güzel. Fena bir silah tercihi değil Ganyu'da hiçbir şeyin yoksa.
Had enough to blow.
Ganyu AR46'sın ya. AR50'ye gelince Ganyu'yu 90'a bas. Ganyu'da bu crit rate yeterli oluyor. 45 civarında bir crit rate yeterli oluyor. Crit damage'i de güzel bir silah aldığın zaman yükseltebildiğin kadar yükselt. Mesela 45'e 240, 45'e 250 gibi bir şey yaparsan bence tadından yenmez bir Ganyu olur. Şey tercihin doğru. Yadigar tercihin doğru. Yüklü saldırıyı direkt 10 yapabilirsin. Wanderer Widsith 4 parça Desert Pavilion 51'e 155. Widsith olduğu için 70'te Widsith. Ya yine de crit damage'imizi arttırır ama crit damage bulman lazım senin. Bak çift saldırı koymuşsun. Kupada saldırı yerine Anemo damage tercih et. Bir de Faruzan'ın C6 mı? C3. Faruzan'da C6 olmadığı zaman 4 parça emblem girip enerji recharge ve saldırı bonusları verebilirsiniz. Ama Faruzan C6 olduktan sonra 4 parça taş ordunun azmini öneriyorum ben. O çünkü daha güzel bir combo şeyi sağlıyor sana. Zhongli Black Tassel artı 4 parça Tenacity Millet tabii ki de böyle şaşırtmadı. Ama ben kendi Zhongli build'imi öneriyorum herkese. Yani ben çok memnunum çünkü kendi build'imden. Ama böyle kullanırsan da ulti geliştirmene gerek yok. Ultiyi 1'de tut. Ya çünkü canın yüksek olacak ama ultinin verdiği hasar düşük olacak bu şekilde. O yüzden böyle yapmak yerine bence direkt E'yi 10 yap. Bırak derim ben sana ultiye hiç kaynak harcamasan bile olur. Dilak'ta Prototype Archaic güzel tercih. Hiçbir silahın yoksa Battle Pass silahını verebilirsin. Serpent Spine olanı. Diğerini bakmadım, Dilak için uygun değildir muhtemelen. Dilak'ın şöyle yadigar tercihlerini ben eskiden 4 parça Witches olarak çok mantıklı görüyordum. Ama yaptığımız son böyle araştırmalar ve Dilak işte oynayışlarından dolayı şuna karar verdik. Yadigarlarda 2 parça Gladiator, 2 parça Witches yani Kızıl Alev Cadısı seti artı saatte Elemental Mastery, elinde de eğer Itto'nun silahı yani Red Horn varsa şey olarak ağır kılıç olarak Dilak'ın Vaporize'ı çok yükseliyor. Vaporize hasarı çok yükseliyor enteresan bir şekilde. O yüzden ben artık böyle bir öneride bulunuyorum Dilak'a. Haberiniz olsun. İki parça Witches artı iki parça Gladiator yani ya da Shimenawa hani %18'lik atak bonusu veren herhangi bir set. Eline Red Horn silah olarak saatte Elemental Mastery, Dilak bu şekilde daha fazla vuruyor. Faruzan'ı zaten söyledim. Bennett'te 4 yıldızlı Sapwood Blade var. AR46'sının Sumeru görevini bitirmiş olman lazım artık. Onu kullanabilirsin. 4 parça Noblesse ver geç. Bennett'in yadigarları için domaine girmene gerek yok. Zaten yadigarları craftlanabiliyor. C1 olmuş bu arada, güzel. Xingling'e catch yap. Inazuma'daki balıkçıya git. Görevi yap. R5 yap catch'ini. Catch'i tak. 4 parça emblem girersin. Emblem de craftlanabiliyor. Bunun için de domain girmene gerek yok. Benim sana önerim şu olur. Bence sadece Avari domaini gir. Karakterlerin seviyesini 90, silahları 90, yeteneklerini yaptıktan sonra, yeteneklerini yükselttikten sonra bence sadece Avari domaini gir.
Oradan düşen kötü parçaları işte Dilak'a, Bennett'e, Faruzan'a, Xingling'i craftla. Çünkü artık onların bütün yadigar setleri craftlanabilir durumda. Bence sadece avareye girerek bütün takımı uzun vadeli dizersin diye söyleyebilirim. Nacizane tavsiyem bu şekilde olur. SK'cım haberin olsun. YouTube selamlar, hoş geldin. Kiyotin'cim teşekkür ederim takibin ve hesap inceleme istediğin için. Ayrıca abonelik için de sağ olasın. Şimdi bakalım Keqing'de öncelikle şeye bakalım. AR52 World Level 7 güzel. Bunu 8 yapabiliyorsun galiba AR50'de diye biliyorum ama yap istersen onu. Bir de AR50 geçtiğin için karakterleri artık 90'a bas. Öncelikli olarak şunu söyleyeyim. Bennett, Xiangling, Xingqiu ve Yelan'ı kesin 90'a bas. Bak bu karakterleri kesin her şeyde kullanırsın. Yamada kullanırsın ya. Bunlar sekmez. Bennett, Xiangling, Xingqiu ve Yelan ne olursa olsun kesin 90'a bas bunları. Şimdi Keqing'e bakalım. Şimdi Keqing bana göre biraz meta dışı bir karakter. Bir de yüksek Constellation'ın olmadığı sürece çok fazla ben hani böyle çok yararlı bulmuyorum Keqing'i. Oynayanlar var. Harbinger of Dawn fena bir tercih değil Keqing için. 4 parça Thundering Fury de it's okay. Ama işte Harbinger of Dawn'la beraber yani gerçi rate falan da veriyor silah ama bilemedim yani. 60'a 180 olsa rate'in daha iyi olabilir. Gerçi silahın pasifiyle oluyor olabilir. Oradan tam emin değilim. Kaç verdiğini yüzdelik olarak tam hatırlamıyorum ama R5 yapmışsın. Silah 80'e basmışsın. Olur yani kötü bir karakter değil ama yeteneklerini yükseltmen lazım. Karakteri 90'a basman lazım. Yeteneklerini yükseltmen lazım. 4 parça Thundering Fury olur. Keqing'i şey olarak kullanan da var hani. 2 parça Thundering Fury, 2 parça işte Shimenawa gibi, 2 parça Gladiator gibi falan bir şey kullanan da var. Onları şey yapabiliriz. Hani o şekilde de yapabilirsin. Tercihine bağlı olarak. Bizim Discord'umuzda gerekli siteler var. Oradan hangi karakterinde kasılıyor vesaire falan filan diye bakabilirsin istiyorsan. Haberin olsun. Bennett var. 2 ay oldu daha başlayalı. Güzel güzel. Bennett 2 ay olmasına rağmen C6 olmuş. Banner'da bayağı Bennett çıkarmışsın herhalde sen. Güzel olmuş bayağı. Bennett'te ER için Favonius kullanmışsın. ER için mantıklı olabilir ama benim önerdiğim silah Bennett'te 4 yıldız olarak şu. Şu. Sapwood Blade. Bunu Sumeru'da aranarak görevlerini yaptıktan sonra ağacın yanındaki bir aranaradan taslağını alıp demirciden yapabiliyorsun. Bennett'e 4 yıldızlı temel saldırısı 90 seviyede en yüksek olan silahlardan biri bu olduğu için ben bunu öneriyorum. Bir de zaten alttan da enerji yüklemesi var. Hani Bennett için güzel bir silah oluyor eğer elinde şey yoksa, Favonius Kartalı gibi bir silahın yoksa Bennett için o silahı önerebilirim sana. Yine yani 45 ER falan veriyor. %10 ER kaybedeceksin ama daha fazla atak bonus kazanacaksın. Sebebi şu. Bennett'te senin ultiden gelen saldırı statı bonusun var ya, o sadece karakterin seviye atlarken kazandığı saldırı bonusu artı silahtan gelen şurada yazan birinci temel saldırı niteliği ultiye dahil oluyor. Oradan buff alıyorsun. Artifact'lerden gelen yüzdelik saldırı, saldırı bonusları vesaire falan onlar hiç çalışmıyor şeyde, ultide. O yüzden olabildiğince en yüksek temel saldırı değeri yüksek silah veriyoruz. İkinci olarak da karakteri kesin 90'a basıyoruz.
Abim oyunu bitirmiş. Yok canım, ne demek, rica ederim. Abi silah bedeni kaybedince bir tane şans oluyor. O event bitene kadar mı kalıcı mı? O event bitene kadar mı kalıcı mı? Onu anlatacağım FOD. Onu bana unutturma. Onu anlatacağım. Orada farklı bir olay var. Onu anlatacağım. O silah bedenindeki rate up, piti devretme muhabbetleri falan bir tık farklı. Şimdi Lynette'e bakalım. Açık konuşmak gerekirse Lynette'i ben hiç kasmadım. Hiç de şey yapmadım. Oynamadım da. Ama Faruzan gibi bir supportum olduğu için Lynette'e hiç ihtiyaç duymadım ben şahsen. Ama Lynette'de inan bana ne kasılacağını bilmiyorum. Mesela chatte öneri yapan arkadaşlar varsa şey yapabilirler, söyleyebilirler. Hani belki 4 parça yeşil gölge gibi bir şey giriliyor olabilir. Saldırı statlı, crit value'lu vesaire falan. Öyle bir şey kasabilirsin Lynette'e. Ama silah olarak nasıl bir tercihte bulunman gerekiyor onu inan bilmiyorum yani. O yüzden pek bildiğim bir karakter olmadığı için bir şey diyemeyeceğim. Xiangling var, The Catch var. Güzel bir tercih. Xiangling'de eğer 4 parça emblem kullanıyorsan ve Xiangling'le beraber Xingqiu aynı takımda kullanıyorsan ikisinden birine farklı bir set dizebilirsin. O benim önerdiğim bir şey. Çünkü ikisinin şey olması, emblem olması takımda aşırı bir enerji recharge yoğunluğu oluyor. Sanki bana biraz DPS'ten feda ediyormuşuz gibi geliyor öyle bir durumda. Yani o yüzden ikisinden birine şey dizebilirsin. Mesela Xiangling'e 4 parça emblem giriyorsan atıyorum Xingqiu'ya 2 emblem 2 Noblesse gibi ya da 2 emblem 2 Heart of Deep gibi bir şey girebilirsin. Yani derinliğin kalbi gibi bir şey girebilirsin. Bence öyle daha yararlı olur diye düşünüyorum. <clears throat> Ama tabii yine ikisinin de enerji recharge'ına dikkat etmen gerekiyor biraz. Catch'le beraber şey yapabilirsin. Rate'i 50'lerde tutup damage'i gittiği yere kadar götürebilirsin ilerleyen zamanlarda şey çıktıkça, yadigar çıktıkça. Bir de saatte Elemental Mastery tercihi yapman lazım. Xiangling'de sen gerçi hani 120 EM gibi bir şey yakalamışsın. Bir yerlerden geliyor galiba EM ama yine de şey oluyor. Yani Xiangling biraz Elemental Mastery istiyor. Ben sana söyleyeyim. Ya burada Catch'ten dolayı ER tercih etmeni gerektiren bir durum yok. Burada mesela EM tercih edip alt niteliklerden de crit damage, crit rate ve ER arayabilirsin. O bayağı güzel oluyor Xiangling'de. Ben sana şöyle söyleyeyim. C6 90 level bir Xiangling R5 Catch ile beraber 4 parça emblem artı burada EM'li saatle beraber 50k Vaporize'ı görüyor. Ultisinde haberin olsun. Bir de ultisi her dönüşte daha fazla vuruyor ya. O sürekli böyle giderek artıyor onun hasarı. O güzel oluyor gayet. Xingqiu var. Zaten yadigar olarak yorumumu yaptım. Yani set olarak yorumunu yaptım. Sacrificial en doğru silah tercihlerinden bir tanesi. Hatta en doğrusu. Sacrificial'ın Refine'ını yükselttiğin zaman da iki kere atma olasılığın arttığı için E'yi daha iyi oluyor. Enerji charge'ın ne kadar yüksekse ultiyi o kadar kısa sürede doldurabiliyorsun. Bu da gayet başarılı oluyor. Dizilimi fena değil. Güzel olmuş. Hani belki buraya ER gelebilir ama ER yine %200 civarına bulmuşsun. Kötü bir ER bulmamışsın yani. Güzel bir ER'si var karakterin. Belki bu böyle de kalabilir. Yani buraya bir ER getirip denemen lazım. Hani ne oluyor ne bitiyor. Onu şu an tam kestiremiyorum. 200'ü aştığın için yeterli gibi de gözüküyor bana. Bir de karakterlerin <clears throat> Bennett'te mesela E'yi 6'da bırakabilirsin. Ulti kesinlikle 10'a bas. Değer yani Bennett. Xiangling için yine ulti kesinlikle 10 olsun. Xingqiu için de E de 10 olsun. Bence ulti de 10 olsun. Çünkü E'den verdiği hasar da azımsanacak bir hasar değil yani Xingqiu'nun baktığın zaman. Yanfei için şöyle bir tercih var. Pardon. Yanfei için şöyle bir olay var. Ya ben Yanfei'nin eline yani DPS yapmadan ne verebilirim diye düşündüğüm zaman 3 yıldızlı Dragon şey var. Thrilling Tales of Dragon Slayer kitabı var. Ejder Katilleri Serüveni isimli bir kitap. Mor bir kitap. Onu verebilirsin. Şimdi şurada critleri salıyor muyuz? Hayır hayır. Şey yapman lazım yine. 60-180 civarı getirmen lazım yine. Yani bu crit damage hani Xiangling'i önerdiğim için burayı hiç önermedim. Aynısı olacak neredeyse buranın. Yani 60'a 180, hatta 50'ye 150 minimum deyim ben ona sana. Çünkü Sacrificial'la crit o kadar çıkamıyor bazen. Çok böyle iyi artifactler yakalaman lazım. 60'ı 180'e getirirsen bu karakter güzel vurur yani. Güzel hasar verir. Yanfei'yi de ben olsam support olarak kullanırım. Ama senin takımında öyle bir support dizilimi gereksinimi yok. Mesela Yelan'la beraber Xingqiu, Bennett artı Xiangling kullandığın zaman hem Yelan'ın pasifinden dolayı takımda iki farklı element olduğundan dolayı %8'lik galiba bir can artışı kazanıyordun. Hem de iki su olduğundan dolayı Xingqiu ve Yelan'dan dolayı da %20'lik galiba bir can daha kazanıyordun. Bu da Yelan zaten candan scale'lenen bir karakter olduğu için Yelan'ı bufflıyor. Benim önerim şu. Yelan'da Stringles yerine Favonius gibi bir şey getirip buraya can takabilirsin. Şeye sen söyle. Saate can takabilirsin. Ama ER'yi yine alttan bulman lazım. Fakat zaten Favonius da ER olacağı için ortalama yine aynı ER değerlerini çıkarsın yani. Hani 180, 179 oralara falan çıkar diye düşünüyorum. Favonius galiba 40 küsür veriyordu çünkü. Buraya su hasar bonusu tak. Canı buraya tak. Su hasar bonusunu kupaya tak. Kaska da Favonius'la beraber crit damage veya crit rate getir. Yelan'ın statları minimum 60'a 180 olmalı. Minimum 60'a 180 olmalı. Ama gidebildiği yere kadar da çıkart crit damage, crit rate. Yani 70'e 240 civarı falan hani kendi silahını da alırsan Aqua ile beraber falan yapmak çok kolay oluyor. Benim Yelan mesela gösteririm birazdan. Yani Yelan'da artifact yok. Oranlar iyi ama artifact gerçekten yok. Yani 4 parça setim yok. Sadece 2 parça set kullanıyorum. O da bir tane. Vaporize 90K'yı görüyor. Karakter zaten base'inde güçlü. Yani default'unda güçlü bir karakter olduğu için öyle aman aman çok böyle emek harcamana, zaman harcamana gerek olmadan kendi silahı da varsa özellikle çok hızlı bir şekilde damage artışı yaşayan bir karakter oluyor. Beyik'cim hoş geldin YouTube'a. Teşekkür ederim takip ve hesap inceleme istediğin için. Takip ettiğim hesap inceleme istediğin için. Şimdi Raiden Shogun C3 gayet güzel. Engulfing var gayet güzel. Oranlar 60, 139, 246. Fena bir oran değil ama damage'de, crit damage'de %150 geçsen daha iyi olur. Özellikle bu Raiden'ın main DPS olduğu takımlarda eğer Saran C6 ise bu Raiden gerçekten yok eder. Abi rate up'ı anlatacağım mı? Anlatacağım Efo'dur, şu hesaplar incelemeler bitsin anlatacağım.
Kurbağa Prensim tekrar hoş geldin. %150 damage geçmeyi öneriyorum ben. Gerçekten çok güzel oluyor yani C3 Raiden'la ve Engulfing'le beraber. Fena bir Raiden olur yani burası. Gayet güzel olmuş. Enerji Recharge'ın da gittiği yere kadar git götür. Engulfing'den çünkü şu anda R1 iken maksimum enerji recharge oranla aldığın saldırı bonusu yüzdelik enerji recharge durumunda %280'e tekabül ediyor R1 iken. Ama R2, R3, R4 yaptığın zaman bu silahı işte 300, 310, 320'lere falan çıkabiliyorsun. Hani biraz oradan crit value'dan feda ederek oralara çıkmak biraz daha iyi olabiliyor refine seviyesi arttıkça. Alhaitham var, Mistsplitter var. Fena bir tercih değil Alhaitham'da. Yani eğer yaprak kesen düşmediyse Mistsplitter kullanılabilir. Kötü bir değil. 4 parça Gilded Dream benim önerdiğim bir set. Zaten takımda 3 farklı element kullanıyorsan %150 Elemental Mastery paylaşımı oradan geliyor. Artı bir de Alhaitham'da 450 var. 600 EM'ye çıkıyor. Bir de Nahida'dan alıyorsun zaten bir tonla EM. Yani Alhaitham'da yaklaşık olarak herhalde combo yaparken binlere yaklaşıyorsundur sen diye düşünüyorum. <coughs> Öyle düşünüyorum yani. Raiden'da 5, 9, 13 yapmışsın. Bence E'yi de 10'a bas. 10, 10, 8 yapmışsın. Ulti kesinlikle 10 yap Alhaitham'da. Çünkü komboya başladığın skill ultin. Yani bütün her şeyi döküyoruz. Alhaitham'a bütün buff'ları veriyoruz. Ulti atıyoruz, başlıyoruz. Düz vuruş, düz vuruş, düz vuruş, düz vuruş. E yukarıdan aşağı doğru E, düz vuruş, düz vuruş, düz vuruş. Sonra yüklü saldırı, düz vuruş, düz vuruş, düz vuruş oluyor ya combo. O yüzden ulti kesinlikle 10'a bas. Ha bir de şunu söyleyeyim. Alhaitham'da eğer takımında Raiden Shogun gibi bir şey kullanmıyorsan, yani bir bataryan yoksa o zaman şöyle bir şey yapman lazım. Enerji recharge'ını kullandığın takıma göre, karakterlere göre, takımda bulunan karakterlere göre %140'ın altına düşürmemeye çalış. Ama ben Alhaitham'ın yanında abi Raiden Shogun kullanıyorum sıkıntı olmuyor diyorsan bırak kalsın, bu yeterli. Kazuha'ya bakalım. Iron Sting gayet güzel. Ah be abi. 999 EM. Ah be abi. Neyse 1000 olmamış. O da nazar boncuğu olsun. Bence böyle daha güzel gözüküyor. Kalabilir. Güzel full EM bir Kazuha gayet iyi. 5-5-4 ulti ve E'yi ona basabilirsin. İkisi de gayet güzel çalışıyor. Gayet güzel hasar veren skill'ler onlar. <clears throat> 4 parça yeşil gölge kesinlikle güzel, iyi tercih yani mantıklı olan tercih. Crit damage, crit value çok odaklanmana gerek yok Kazuha'da. Genellikle yadigarlar arasından enerji charge arayabilirsin. Sebebi şu: swirl tepkimesi crit vurmuyor kanka. O yüzden Kazuha'yla hangi swirl tepkimesini tetiklersen tetikle, ister Pyro, ister Cryo, ister bilmem ne olsun. Crit vurmayacaksın. O swirl yazısının yazıp hasarın gözüktüğü noktada crit vurmayacak. O yüzden Kazuha'da şey yapabilirsin, hani bunları önemsemeyip full EM kasabilirsin. Iron Sting güzel bir tercih. Kazuha içinde, senin hesabın için değil de hani genel olarak şunu söyleyeyim. Eğer mesela Ganyu Melt Ayaka takımlarında falan, Ayaka Frost takımlarında falan kullanılıyorsa Kazuha, yine Iron Sting'le beraber minimum %140'lık bir enerji recharge gerekiyor, haberiniz olsun. Benim Kazuha rehberim var. Oradan Kazuha'ya bakıp bu tarz detayları öğrenebilirsiniz. Hani diğer arkadaşlar için de bunu söylemiş olayım.
Yelan'ımız var. C0 R5 Favonia'mız var. Gayet güzel Favonius'umuz var. Buraya ER getirmişsin ya. Buraya can getirirsen bu Yelan daha çok vurur. <clears throat> Yani %254 ER kötü değil. Güzel bir ER. Ama ya buraya can getirirsen Yelan'ın DPS de daha fazla artmış olur. Ondan acizane söyleyeyim. 50, 54'e 180 kötü bir crit value değil Yelan'ın şu an taktığı silaha göre. Aqua çıkartsam mesela buraya 54'e atıyorum mesela 240 gibi bir şey olacak. O da baya baya iyi olacak demek. Zaten sen hani Favonius'la beraber yadigarlardan alabileceğin çoğu maksimum crit value almışsın yani 20'ye 9, 14'e 7, 20'ye falan. Mesela burada crit rate'in yok. Şurada şu ikisinde crit rate olmamasına rağmen 54 crit rate'i zaten yakalamışsın. O da gayet iyi bir oran demek. Tartaglia Polar Star var. Nefis Dream, Nergis'in Rüyası güzel bir şey seçenek Tartaglia için. Hem 3 stack saldırı bonusu hem 3 stack su hasar bonusu almanı sağlıyor. Gayet güzel bir artifact. Ben seviyorum Tartaglia'da. Tartaglia'da mesela bak tam onu söyleyecektim. Şu an sen yapmışsın. Bana hesabını inceletip Tartaglia'm vurmuyor diyen insanların çoğu Tartaglia'da minimum %70 rate kasıyorlar. Çünkü karakter enteresan bir şekilde hani tek atmayı oynuyoruz ya. %70 rate'in altında çok insandan ben şikayet aldım. Abi vurmuyor işte. Normalde hani 10 vuruşuna 7'si patlamasına rağmen, crit patlaması gerekmesine rağmen ama Tartaglia vurmuyor falan diye yorumlar alıyorum. O yüzden senin hesabın yönelik şey söyleyebilirim yani. %70 rate minimum olmalı Tartaglia'da, haberiniz olsun. Artık Polar Star'la bu crit damage'i nasıl dengelersiniz bilmiyorum ama minimum %70 rate istiyor Tartaglia. Ultiyi de ona bas, seni üzmez. Homalı bir Hu Tao'muz var. Gayet güzel. Hu Tao'da benim önerdiğim yadigar sistemi şu şekilde. Homa varsa C1 ise C1 değilse bile Hu Tao'yu bence 4 parça Witches'la oynamak mantıklı. Çünkü Vaporize hasar bonusunu da arttırıyor. Anlıyorum yani böyle 10 saniyeliğine %50 atak bonusu alıyoruz. Ama diğer türlü Vaporize bonusumuz, hasarımız düşüyor. Bir de element tepkimeleri çarpanları yüksek olduğu için oyunda ben Vaporize hasar bonusunu daha mantıklı buluyorum kendim açımdan. Ultiyi de ona bas. Shimenawa'yı bence değiştirmeye başla. Zaten 9'a basmışsın ultiyi yani. Shimenawa takacaksın, ultiyi niye bastın? Ama Shimenawa takıyorsan da ultiyi yükseltmene rağmen niye burası değişmedi onu düşünüyorum. Bak burada bence şöyle bir şey yapılabilir. Ben mesela Hu Tao olunca şunu yaparım. Çünkü şey denedik biz. Hu Tao'da saatte can mı daha fazla atak buff'ı veriyor veya daha fazla vurmasını sağlıyor? Yoksa Elemental Mastery mi? Elemental Mastery seni daha fazla vurmanı sağlıyor. Mesela Faruk burada olsaydı şu an o söylerdi. Onun Hu Tao'sunu denedik kanka. Şöyle burada saatte aynı oranlarla saatte bir EM bir de can denedik. EM'li olan saatin ultisi 300k vururken canlı olan saatin ultisi 250k vurdu. 4 parça Witches'la beraber. Bunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Hu Tao'da saate ben kesinlikle Elemental Mastery öneriyorum. Minimum sen yani benim şu an minimum vereceğim oranı getirmişsin ama minimum Hu Tao'da 120 Elemental Mastery'niz olmalı arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Hani buraya atıyorum mesela saatle beraber şu an senin yaptığın gibi 120 ve üstleri bir Elemental Mastery getirebiliyorsanız o zaman çok gerek yok diyebilirim. Ama saatte yani alttan hiç EM bulamayıp saate EM getirmenizde hasarda katkı yapıyor, haberiniz olsun. Hu Tao'da daha can daha önemli, homası var. Yok, Onu ben biliyorum kanka da ben denemelerimi söylüyorum sana yani. Ben sana şunu söyleyeyim bak. Homalı, 4 parça Witches'lı ve saatte Elemental Mastery olan, Elemental Mastery'si kaçtı? 280 miydi? 270 miydi? Neydi şeyin Faruk'un? Daha fazla vuruyor ultide. 50k hasar farkı atıyor tek bir saatle, ben sana söyleyeyim. Ben bunu hani test ettiğim için söylüyorum yani. Tabii ki de Hu Tao candan scale, onu biliyorum ben de. Yani Elemental Mastery ile karakter daha fazla vuruyor. Mesela aynı şeyi birazdan şey için söyleyeceğim. Diluc için söyleyeceğim. Diluc'ta da farklı bir olay var. Wanderer'a bakalım. Wanderer Skyward Atlas var. 4 parça Shimenawa var. Ben burada şöyle bir şey öneriyorum. Yine mesela Shimenawa kasıyorsan ultiye niye verdin? Ultiye verme sebebin Faruzan'ın full EM, full ERM mesela, onu merak ediyorum. Avar için şunu söyleyeyim kanka. Benim önerdiğim set iki set öneriyorum ben yani. Biri Shimenawa, biri Çöl Konağı günlükleri. Shimenawa'yı ben Kagura ile beraber öneriyorum. Şeyin silahı, Yaemiko'nun silahı. Çünkü şöyle, Kagura yüklü saldırıda Avari'nin kendi silahına göre daha fazla vurdurtuyor enteresan bir şekilde. Shimenawa artı Kagura olursa 10 saniye boyunca alacağın o %50'lik saldırı buff'ıyla Kagura ile beraber 70k yüklü saldırı gördüğüm oldu. Yani ben hani incelediğim hesaplardan, arkadaşlarımın hesaplarına girip baktığımda Avari'nin işte Faruzan, Bennett bilmem neyle beraber falan filan 70k yüklü saldırıyı gördüğünü Kagura ile gördük. Ama kendi silahını yaparsan da o da kötü vurmuyor. O da 60k vuruyor. Aradaki fark ne? Aradaki fark şu. 4 parça çöl konağı günlükleriyle beraber Faruzan'a çok yüksek ER değeri girmeden de Avari'de ulti atabiliyorsun. Şeyle 4 parça çöl konağı günlükleriyle beraber. Artı Shimenawa'da 10 saniye boyunca %50 atak bonusu alırken çöl konağı günlüklerinde 15 saniye boyunca %40 atak bonusu artı %10 saldırı hızı ve kendi silahı da varsa %10 da oradan saldırı hızı alıyorsun. Yani karakterin hem yüklü saldırısını hem de bu işte 3 tane düz vuruş ardından arkadan %1'lik olasılığa dayanıklı bir şekilde parlayan o dash yaptığın zaman gelen füzeler var ya, onları tetikleme ihtimalin artıyor saldırı hızından dolayı. Böyle bir kullanım da yapabilirsin. Bu kötü bir şey değil, yadigar değil. Ama benim önerdiğim şey kendi silahı artı çöl konağı günlüklerini öneriyorum ben. Crit damage'in biraz düşük kalmış. Onun sebebini de anlayabiliyorum Atlas'tan dolayı. Buraya işte Kagura'ya veya kendi silahını getirirsen en azından 75'e 200 Kagura ile beraber hatta 75'e 220 mi 240 mi ne olabiliyor galiba. Öyle bir stata ulaşabilirsin Avare ile. Nahida'da bakalım. Nahida Sacrificial güzel. E2 kere tetiklemek amacında mantıklı. Yüksekte EM veren bir silah zaten. Sacrificial olan Nahida'larda ben genelde full EM gördüm. Sen biraz daha böyle şey gitmişsin, hani böyle DPS Nahida'ya doğru gitmişsin. Olabilir, bu da yapılabilir. Ama benim önerim DPS Nahida'da kendi silah olduktan sonra yapılabilir. O zaman da ne oluyor mesela? Kendi silahını verdikten sonra buraya EM getiriyorlar. Buraya Dendro Damage bonus geliyor. Buraya da Crit Damage veya Crit Rate geliyor. O an kendi şeyin durumuna göre, yadigarların durumuna göre. Ama bu da yapılabilir. Bu da yani yanlış değildir. Şeydir hani böyle kendi takımının eğer ihtiyacı olan şeyler bunlar diye düşünüyorsan hem Nahida'dan biraz vursun hem de işte karakterim EM paylaşımı yapsın falan diyorsan yapabilirsin. Ama bence Nahida'yı 1000 EM oynamak daha mantıklı geliyor bana nedense. Hatta kendi silahı varsa böyle hani sırf zevkini ikinci bir Nahida build'i dizilerek DPS Nahida bile oynanabilir. Ama kendi silahı yoksa ben full EM'yi daha mantıklı buluyorum. Peki. Teşekkür ederim hesabını incelediğin için. Sağ olasın.